Tamam koyacağım koyacağım bir dakika koyacağım. Koydum.
Merhaba chat.
Koydum.
Merhaba. Çocuklar burada mısınız?
Ya ola Pali. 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 Aa!
Geri koymuş.
Agam benimle eğleniyor ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Palicim ne yapıyorsun? Hani anlaştık? Hani değiştirdin fotoğrafımı?
Hani
Ayıp değil mi? <laughs> Hani kardeştik ya? Aa Pali Pali.
Ay attım, ekran resmi attım.
Çocuk maymun ya.
Bir de papi varmış.
Gerçekten sikeyim. Amın oğlu. Mahmut'un akraba. Mahmut'un akraba da amın oğlu yazıyor.
Amın oğlu mu var?
Değildir değil mi o?
Oğlum ben, ben senin amın oğlu olduğunu biliyordum ya.
Mümkün bir şey değil.
Geliyor. Kaçın bence.
Ulan radara baktım ya. Radara baktım. Radara baktım.
Geri çekiyorum.
Şuradan kaçıyor bak, şuradan kaçıyor.
Marked a location.
Abi adam sukula kaçıyor abi. Abi sukula girdi adam. Rozo kaldırmaya
Rozo'ya gitti adam. At da gidiyor. Bırak onu. Altında biri var.
Ya ben Mahmut'un dıdısının dıdısının soyadını niye bileyim ya? Toprakçım hoş geldiniz.
Eğer öldüyse
Kayınpeder şey kayınvalideye adam. Madam dedi. Ne oluyor lan?
Ben korktum.
Hayırdır kardeş?
Hayırdır kardeş?
Playlist linki var mı hocam? Rastgele Selahattin Demir Ee, Özdemir'den <laughs> yanlış söyledik az kalsın.
Toprakçım hoş geldin.
Selahattin Özdemir <laughs> Selahattin Özdemir'den rastgele şarkılar dinliyoruz abi.
Ah ah. Arzu. Bana sallıyorsun da sen kimsin? Adresin belli, gelmezsen pissin. Sen değilsin benim dengim. İstersen çağır gelsin gengin. Sana dört var bile fazla.
Ne diyor oğlum?
Beş Otobanda gazla. Git sırtını Yaşar abiye salla. Zaten alamazsın içine fazla. Yeah, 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 yeah.
Hıçkırık.
Oğlum anlatmadı ki.
Hayvan ya. Yok Allah benim bir kere sikse rahatlarım ya. Ya var ya. Ya. Bak aşağıya doğru da bakıyor artık bak. Testosteron hangi seviyede? Oğlum tayın pekmezi boş ver. Şirek'le üç tane ejderhayı tek başına siker bu adam şu an.
Bu çok iyiydi ya. Çok iyiydi sucuklar.
Ben topu
Bir de bakıyor, bakıyor bir de, bir de bakıyor. Bak bak bakışa bak, bakışa bak.
Evet, güzel paket kurabiliyorsun, kötü kura şey kuramıyorsun.
Ay bu da çok iyiydi.
P V P paket.
Ahmet dişler biraz büyük mü olmuş?
Yok abi yok. Ben şimdi hani garibime gittiği için normal
Ari hoş geldin.
Kapat. Aç.
Ahmet bir şey diyeceğim.
Okey okey. Tamam daha.
Tipini biliyorum ama adı aklıma gelmiyor.
Dinlediğiniz kayıtta...
Tamam ben bildim, bu adamı bildim ama hatırlayamadım ya.
iki bin yirmi ikide vefat eden...
Ferhan Şensoy mu? Bakayım bir. Ferhan Şensoy.
A. Ali Şen.
Ali Tamam bu bu.
B. Kartal Tibet.
Doğru bu. Ferhan Şensoy.
Cüneyt Arkın.
Adam...
Işıklar.
Yani.
İzle şimdi. Bak montla koşacağım. Allah belanı versin ya. Allah belanı versin ya.
Allah belanı versin.
Bagaj açık kalmış ama. Dur kapatayım iki dakika.
Balon Date'de çalışan ben değilim. Sunucusu da ben değilim. Onunla alakalı sorularınıza cevap veremem çünkü bilmiyorum.
Kanka bir şey soracağım. bin dokuz yüz otuz yedide Dersim'in nüfusu bölge olarak ne kadardı sence?
Ya abi bin dokuz yüz otuz yedide Berlin'in nüfusu...
Berlin değil, Dersim, Tunceli.
Ah, tamam o zaman elli bin filan işte. Tunceli'de bin dokuz yüz otuz yedide kaç kişi var ki? İki katı olsa yine az.
elli bin falan işte götten mi salladın yoksa var bir estimate mi bu?
Tabii ki götten salladım kanka.
Vardır bebeğim. Hadi öptüm, bay bay.
Abi ne kamil ya. Lazanya yaprağı ne diyor? Yaprak sarması olacak hali yok ya. Lazanya düşünüyorsun. Hangi ingredients var içinde? Kıyma ve karbonhidrat olan o makarnamsı şey. Allah'ım ya.
Bence on numara. Dostum bak veriyorum.
Ay.
Girdi mi lan?
Hırmaladı mı?
Yok, bir şey yok.
Saputon'da niye ben...
Ben de bilmiyorum.
Oğlum bir hesabımda para yok.
Tam satın alın. Şımarma! Büyün lan artık!
Bu R P şey mi ya? Küsmedim diyorum, niye küseyim? Küsü hoş geldin.
Kaybederim bana söyle ya. Abi bunları yaş... Oğlum Galatasaray'da öne geçiyorum tamam mı?
Allah.
Galatasaray on kişi kalmasına rağmen maçı puan veriyorum. Fenerbahçe iki... Ya bak sik sik dinlemeyeceksen dinleme.
Abi...
Amına koyarım. Ya dinle ya da dinleme.
Aa.
Sik gibi bir şey anlatayım yapıyorsun bana.
Hayır abi dinliyorum evet abi.
Fenerbahçe maçında iki sıfır öne geç. Ya dur iki dakika bir çişimi yapıp geliyorum. S**erim arasını, bacısını amına koyayım ya.
Mert nasıl hiç bakmıyorum oğlum, manyak mısınız lan? Nasıl bakmıyorum? Bakıyorum. Ya bak Allah aşkına bakmıyorum diyorsun. Bak Allah aşkına. Ne bak ne demiş Ömer? İso neden balon date atmamış bu hafta? Ben İsmail miyim? Ben nereden bileyim? Nereden bileyim? Bele mi? Ne demiş? Gökhan çok iyi adam. Gökhan çok sevdim. Ne diyeyim ben buna? Sev. Daha çok sev. Daha da çok sev. Ne diyebilirim? Ne diyebilirim ya? Bana bunu söyleyin. Ne diyeyim yani? İyi bok yedin mi diyeyim? Ne diyeyim ya? Ne diyeyim yani? Demiş Hype'ın ya- bu yayını çok iyiydi. İzlemedim. <laughs> Ne diyeyim? <laughs> Aa, sakin ya. Aa, bu ne alınganlık? Chat olarak böyle komplecenek regil mi oldunuz? Ne oldunuz ya?
Benim
Abla sen gazeteye verdi ya.
Börek, portakallı cheesecake, çikolata pankek, ye, ye.
Tipe bak. Şey, hayvan umurunda değil.
Yardım et ya Rabbim artık yani yoruldum artık ya. Vallahi çok yoruldum artık ya.
Aa, seni koruyamadım.
Aa, öldün öldü. Yazık.
Kendi çekiliyor ya.
Aa, oha. Abla. O ne?
Abla bela atıyor.
Hocam ne yaptın?
Oha.
Ya Ercan.
Abla ya belasını çaldı.
ya, Kilimi çalıyor. Bu nasıl bir adam ya?
Onun belası benim.
Biz bizi sevenlerle devam hocam, hiç sorun değil. Bırak çıkan çıksın takipten.
Fako fakir kalacak ağaç bir tık.
Ha çok fakir. Kürt gibi ağaç koyayım. Baksana şuraya amına.
Kapıyı çalıyorum ben, sen içeri girersin. Kadın da yarışması.
Bizim oynadığımız oyun değil mi lan?
Evet, evet, sağa doğru.
Bu neymiş ya?
괜찮아요? 나 안 필요해요?
Sizi sıfırlayı ayıptır, günahtır, bu kadar insanı burada bekletiyorsunuz.
Oğlum herkes oynamış.
E ne olmuş bir anda? A I video gibi düşün.
Ne yapıyor?
Kendini geliştir.
One City one site.
Çok yavaş.
Evet biri orada kanka. Rahat ol, ben alacağım bu roundu.
Kore'ye bize çıktı.
Bir düşman kaldı.
Işınlayıcı hazır.
Ne?
<laughs>
En ucuz P U B G Mobile U C, Valorant V P ve onlarca oyun innovapin nokta com'da. innovapin nokta com. İndirimleri kaçırma.
Bana destek olmak için yorumlara sabitlediğim linkten benim referansımla siteye kayıt olabilirsiniz.
Site'da. Aha! Direkt.
Altan geldi abi.
Amına koydum, neredesiniz oğlum?
Siz nasıl neredeydiniz ya? Niye bakmadınız aşağı tarafa hiç?
Arkamdasın sen, öldüm desene.
Bu maçı kazanırsak var ya of. Bu maçı kazanırsak burada amuda kalkacağım yayında.
A few
Kazandılar değil mi?
Senin burası yayında amuda kalkmana döndü ya.
Abi hayır.
Hep Böyle olur, hep böyle
Hayır. Hayır. Hayır no abi biz onu nasıl kazandık
gösteriyorsun şimdi.
Kalkamam oğlum.
Ver bakayım hatta.
Ben çok ağırım, kendimi kaldıramıyorum ki.
<laughs> Niye öyle bir şey yapıyorum hep?
Göreceğiz. Ayaklar yukarı gelecek.
Adam
Ay aklıma Salim'in o video geldi.
Abi belli ki yapabiliyor.
Ay o video geldi aklıma.
Örümcekler...
Abi bir tek <laughs> bize bir tane bir bilgi verir misin abi?
Örümcekler kusamayan tek hayvanlardır.
Ben bunu biliyordum. Çok da ilginç değil.
Yarrağımı biliyordun, şimdi uydurdum.
Niye Kenan?
Oğlum sen ne kadar sen ne kadar kolpa bir adamsın lan. <laughs> Oğlum
abi sen kolpa bilgini veriyorsun.
Ya hayır tamam.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Ben şaşırdım. Ben hiç düşünmemiştim daha önce örümcekler kusuyor
Eyvallah da yani bu niye ben biliyorum bunu falan diye atlıyor ya. Vallahi şimdi uydurdum ya.
Da gerizekalı ya.
Ya arkadaş bunlar niye böyle diyor ya?
Ne oluyor?
Ben gerizekalı mıyım?
Yo.
Teşekkür ederim.
Orospu çocuğusun ama.
Oha.
Bu biraz ağır olmuş.
O ne lan? Ne düştü lan öyle?
Ne oldu? Yazıcı yap yazıcı yazıyor ya maki makinede. Rafı sallıyor. En yukarıda duran dik katanalardan biri aşağıya atladı. Sallanıyor ya böyle. Ufak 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 ufak.
Ay, ben cin geldi zannederdim.
on beş Temmuz gecesi
Eda'cım hoş geldin.
Türkiye'yi korudu siz gibi.
Paten mi? Paten kaymıyorum ki ben.
Abi babam amcama üç yüz elli bin lira borç verdi. O da kumarda yemiş. İki o bunların kredi borçları da var. Vuracağım piçini, ne yapayım?
İki orospu çocuğu.
Yani bu zaten çok eski o.
İşte bugün neler yaptım? Aa, bugün neler yaptım? Dolu dolu bir gün geçirdim. Uyandım, yemek yedim, çay içtim. Ondan sonra bulaşık makinesini boşalttım. Nevresimleri yıkadım. Onları kuruttum. Kurutma makinesinden çıkarttım.
Benim bir günüm anasını
Sonra bir daha yemek yedim. Yattım, oturdum, yayın açtım. Böyle bir <laughs> dolu dolu bir gün.
Lan vursana amına koydum, vursana şuna. Çarın çok vuruyor, bağırtma beni amına koydumun aptalı.
Ev keyifli ya bir şey.
Kompunda bok gibiymiş.
Ben seviyorum. Keyif alıyorum. Daha yeniyim ya hayatımda. O yüzden.
Umarım kazanır.
Dostum sen bunun neyine güldün?
Ağlama oyna.
Ah lan Kenan. Ay o
Çok tatlı ya. Ara gaz veriyor.
Pişmemiş makarna verelim.
Oğlum Discord'u kapatın.
Kapatacağım.
Geliyorum ben de kapatıyorum dur.
Totem değiştirir misin?
Oynarız ya Beleme. Bakarız.
Ya ne kadar boş istekler bunlar. Enes totem atmıyorum ki.
Benim canım Valorant oynamak istiyor.
Amına.
Ama Emre yok.
Ananı s-
Gideriz ya ben.
Ananı Ananın A
Emotional damn it.
Finding Frank'i oynayacağım.
Evet, şu an gözlerinizin içine bakıyorum. Derinliklerinize.
Abi sende nasıl bir göz var? Küpem düştü. Hüsam beni aşırı korkutuyorsun. Oha ola, olduğu yerde küpem düştü.
Küpe bile düştü ya.
Senin nasıl-
Küpe bile düştü ya. İşte bu be.
Ya
Küpe bile düşüyor babam.
Hayır mısın? Köpeğin adı ne? Köpeğin adı neydi?
Neden?
Şey, siyah olan değil mi?
Ee, evet. Biraz sıkıntılı bir isim değil mi ama ya?
Köpeğine niye bu-
Benim köpeğim değil.
Ha.
Niye köpeğine öyle bir isim koyarsın?
İşte Leyla Zana onurumuzdur demiş. Sanmam.
İlk sözümüz Leyla Zana'ya saldıran ırkçılara...
Irkçılar mı?
İlk sözümüz Leyla Zana'ya saldıran ırkçılara, faşistlere. Leyla
TikTok hesabınız var mı?
Ekiple değil, chatle kız oynarız.
Bir şey merak ediyorum. Irkçılar. Yazıklar olsun bu ırkçılara, faşistlere.
Irkçılara.
Güvenlikle alakalı hiçbir sıkıntımız yok. Bu anlamda
Yenge yanındaki bozayı kim yazmış şort? Senin bak...
Danla Bilic ayda bir sıçıyormuş. Valla merak etmesin, ben yerine bol bol sıçıyorum.
Film seti o. Tamam, ben, ben mesela film setinde de etek giymem.
bir milyon dolar.
Giyerim.
yirmi ver.
Kuşa bak.
Allahu Ekber! Gel, gel oğlum. Gel oğlum, Allahu Ekber! Oğlum imanlı bir set bu, imanlı.
Abi uzaylılar dinliyor mudur Lvbel C beş?
Her yayında lan.
Oturup ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında?
Ya Kaan sen.
Bak bak. Dalga geçme işi. Bak.
Neyle atılıyordu bu lan? Hazır mısın?
Hazırım. Ee, arkadaşlar bu bir seks pozisyonu aynı zamanda.
Misyoner.
Geç.
Oha! Oha!
İmparator.
Tayland'da bir kokteyl barının minimalist menüsü.
Nasıl bir ekran ya?
Bak bir erkek ne zaman... Oğlum beni dinle.
Canon event.
Bir erkeğin olgunlaştığı zamanları söylüyorum. Bir, severek ayrıldığın zaman, severek severek sen ayrıldığın zaman.
Bu video çok iyi ya.
Dinle lan abine. İki, severek terk edildiğin zaman. Üç, berberini isteyerek bırakıp yüzleştiğin zaman. Dört, babanı affettiğin zaman. Beş,
Anne bitti. Çok güzel videoydu. Ben eğlendim bayağı. İyiydi. Like'ladık ama yani fotoğraf işini hallettiğimizi düşünüyordum ben Pali.
<laughs>